Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Piper'ı 20 kademe yapmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar Crow'a sorabilirsiniz Crow'a ne oldu diye. Crow'u 15 yapmıştık. Ben eşya falan da satın aldım şimdi, o seviyede yaptım ama izlenmediği için çok fazla. Yani bir en azından 30 izlenme falan olana kadar ya da 4-5 like falan geçene kadar. Bu arada part 2'den bahsediyorum. O 30 izlenmeyi geçmeden ya da iyi bir like sayısı gelmeden, en azından 4-5 like gelmeden Crow atmayacağım. Piper'ı kasacağız da bu map'te çalı var. O zaman çalı yıldız gücüyle hemen girelim. Hadi bakalım. Evet. Şarjı var adamın. Ama kullanmamışlar sanırım. O hiper şarjı karakterler almamışlar. Çalığa çok hasar veriyorum değil mi ben? Ölmedi ya. Ölmesi lazımdı. Hadi Meg alırsın. Güzel. Tiki de alır yani. Bir zahmet alsın bir Tiki de. O kadar karakter alıp Tiki alamazsa gerçekten. Lütfen oyunu bıraksın. Evet. Adam gaz gelmesini bekliyor. Bizimki de gaza ölmeyi bekliyor sanırım. Ama bence alacak. Ben güveniyorum. Güzel.
Hashtag I'm so spice.
Şimdi ben çalıda daha çok onu. Yanlışlıkla Emz çok sıkıntı. Hadi alır. Güzel. Bibi'yi de alırsın bence. Sen efsanevisin, adam gizemli miydi? Destansı mı ne? Hadi helal. Şu adam sayesinde kazandık. Yıldız oyuncu odur büyük ihtimalle. Aynen. 5 kill. Ben çok berbat oynamışım ya bu tur. Neyse. Amacımız Piper'ı 20 rütbe yapmak bu arada, söylemiş miydim hatırlamıyorum. Bir daha söyleyeyim söylediysem de. Oo, aynıyız şu Piper'la. Bakalım.
Spice.
Of. Tek attım Crow'a.
Heart.
Şu çalıdan çıkmadan hasar verirsem. Çok OP. Nerede? Of. Hop, onu aldı. Ey.
I do not come in peace.
Güzel. İlk 3 kişi de ben öldürdüm sanırım. Şuradan gelsin. Oh. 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 Öldüm. Öldüm.
Goodness gracious.
Tamam, bu tur gitti sanırım. Alırlar mı? Dynamike iyi oynarsa alırız bence. İmkanı yok. Tamam, bitti maç. Bir de sıkışacak ki. Her türlü ileri gitmen gerekecek. Aksesuarın yok mu dondurma? Onu şu an Crow atsan ölmüştü. Kaçsana oradan, öleceksin. Aferin. İyi ultisini sakladı en azından bir sonraki tura. Onu da atıyordu da atamadı.
My, mind your manners.
Şuradan gideceğim bu sefer. Buradan Crow geliyor büyük ihtimalle. Tamam, bunu aldık.
You're welcome.
Şu Crow yaklaşsa biraz. Gelse buraya. Ben gideyim. Ultisi var mı Piper? O Crow'un ultisi var.
I'm sugar and spice.
Hop, çok güzel. Hadi. Nasıl ölmez ya? Boş yere. Gerçekten boş yere. Tamam. Piper vs Piper.
I'm sugar and spice.
Kimin canı daha çok? Eşit mi? Yok, benim daha çok. Güzel. Of. Güzel. Bu sefer güzel. Bu seferki istatistiğimiz iyi. Bakalım. Kaç oldu? 484. Tam 16 kupaya yapıyoruz Piper 20. Çok güzel. Kesinlikle kaybettik. Kesinlikle. Adam El Primo almış bu map'te.
Sugar and spice.
Kazanması iyisi de gidecek. Kupa da düşeceğim.
Sugar and spice.
Ne güzel.
Oha. Uf. O Frank beni deşecek. Biraz canım da olsun ateş etmeyeyim. Kimse var mı şu an? Ne çabuk kazandık. El Primo'ya laf ettik de.
I'm sugar and spice.
Ölmemiş yani. O mu kazandırdı bilmiyorum. Adama hakaret ettik de adam iyiymiş ya. Yani bir pem alırız biz kaç iş yani. Güzel. Şu El Primo'ya bakacağım. Yıldız oyuncu da olmuş adam. Kusura bakma. Özür hediyesi şöyle bir tebrikler atalım.
Oh my!
Ve son 6 kupa. Çok güzel.
Give me some sugar.
Boom. Hadi başlayalım. 20 yapıyoruz. Sonra bir de bir karakteri daha 20 yapalım madem. Hemen başladık. Şurada biraz pusacağım. Şimdilik. O ne oluyor? Arkadaşlar oyundan düşmüştüm çok kıpırdamadığım için. Bir anda burada doğdum. Ben ne yapayım ya? Uf, şu şeyi çok seviyorum. Şu adamın ne diyordunuz bunu şurada az önce şurada olan şeyi çok seviyorum. Bir de Piper her türlü alır ki. Gazın gelmesi beklese. Ha, şu ifadeyi çok seviyorum, ifadeyi. Satın alacağım hatta. Elmasım da yetiyor da ne bileyim güzel bir kostüm bir şey gelirse onu almak istiyorum daha çok.
It's time for some action.
Güzel. Ultisi de dolu bu arada Fang'in. Çok avantajlıyız.
I'm sugar and It's time for some action.
Evet şimdi. Of. Yine yedik. Ya ben alacaktım adamı.
It's time for some action.
Nerede? Ha orada.
It's time for some action. Well, I'm
Güzel aldı. Ve 20 rütbe Piper. Evet. Güzel. 20 kademe.
This ain't my first rodeo.
Yakıştı Piper'a. Bakayım şöyle. En aşağı iniyorsun bir 20.
This ain't my first rodeo.
Ekranlar da değişiyormuş, ben şimdi fark ettim. O zaman şöyle yapsak. Videoyu bitirelim o zaman. Bir sonraki videoda ne bileyim başka bir karakteri kasarız. Şimdi
El Primo!
kim var? 20'ye yakın böyle. İyi oynayabileceğim. Neyse ya arkadaşlar, bir sonraki videoda kararlaştırırız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.